Yeah. Beni durduramaz kimse. Bu oyun değil bro. Bu oyun değil bro. Gerçek kana.
Girdim sahneye gitar, flow beton, sözüm kabarı. Lambo ses veriyor yanar, ben konuşmam işim yaparım. Fake yüz çok, ben netim, sözüm altın flow keskin gözüm hedefte durmam hiç. Taş gibi geldim düşmem hiç. Bu oyun değil ben gerçekim, sözüm silah bir mermim. Sokak bilir adım yankı, düştüysem de kalktığım anında. Bu oyun değil ben sahneyim, zirveye çıktım dönmem geri. Kalemim sert, dilim demir, yazdım kaderi. Benim devir, gözler kırmızı, tempo hızlı. Para akıyor gece ışıltı. Yalan çok ben durmam hiç, gerçek olmak suçsa suçluyum piç. Sözüm kurşun, flow'um keser, beat patlar duvar yıkar. Ben geldim herkes susar, bu sahne benim olay biter do. Bu oyun değil ben gerçekim, sözüm silah bir mermim. Sokak bilir adım yankı, düştüysem de kalktığım anında. Bu oyun değil ben sahneyim, zirveye çıktım dönmem geri. Kalemim sert, dilim demir, yazdım kaderi. Benim devir, yeah.
Bu oyun değil bro.
Yeah.
Bu oyun değil bro.
Gerçek benim.